Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda yazım kuralları birinci bölümle karşınızdayım. Bu video boyunca büyük harflerin kullanımıyla ilgili kuralları en detaylı biçimde işleyeceğiz. Arkadaşlar videoların devamından haberdar olabilmek için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Hemen detaylara geçiyorum. Evet, hepimizin bildiği bir kuralla başlıyoruz. Cümleler büyük harfle başlar. Çok kısa tutacağım ama bir şeye vurgu yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi öğretmen sözcüğünün ö'sü büyük başlamış. Cümlenin ilk kelimesi çünkü. Öğretmen söz konusu vatansa gerisi teferruattır dedi cümlesinde tırnak içinde aktarılmış olan cümlenin de ilk harfinin büyük başladığını kesinlikle unutmayalım. Burada belirteceğim buydu. Geçiyorum ikinci kurala. Hitaplar büyük harfle başlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, kıymetli arkadaşlarım derken iki harfle büyük başlamıştır. Sayın başkanım da ikisi de büyük. Sevgili anneciğim de ikisi de büyük başlamıştır gençler. Üçüncü kuralımız, bir özel ada bağlı unvan sıfatları, saygı sözcükleri, özel isimden türemiş sözcükler büyük harfle başlar. Mustafa Bey derken Bey'in B'si, Ahmet Efendi de E harfi, Yüzbaşı Zeki de Y harfi, İstanbullu ve Türkçülük'te İ ve T harfleri büyük başlamıştır. Burada bir şey vurgulayacağım. Şu örneğe dikkat. Yüzbaşı Zeki yazarken yüzbaşının Y'si nasıl büyükse Zeki Yüzbaşı yazsaydık yüzbaşının Y'si yine büyük olacaktı. Bunu lütfen dikkatten kaçırmayın gençler. Evet, diğer kuralımız. Özel isimler büyük harfle başlar. Teorik olarak çok e, kolay bir kural ama şimdi uygulamada bazı sıkıntılarımız var. Ona bir bakalım. Necip Fazıl, insan isimleri elbette özel isimdir ve büyük harfle yazılır. Karabaş, şimdi burada duruyoruz. Bizim bir hayvanımız var. Kedimiz, köpeğimiz var. Karabaş, Pamuk gibi isimler koyduğumuzda insan isimleri nasıl özel isim kabul edilirse bunlar da özel isim kabul edilir ve büyük harfle yazılır. Kesinlikle unutmayın. Ankara, şehir isimleri büyük harfle yazılıyor zaten. Yıldız Mahallesi, Susam Sokağı. Arkadaşlar adrese dayalı bildirimlerde cadde, sokak ve mahalle sözcükleri büyük harfle yazılır. Çünkü bunlar tabelaya dahildir. Lütfen unutmayın. Yıldız Mahallesi derken M büyük, Susam Sokağı derken S büyüktür. Arkadaşlar din ve dine aidiyet bildiren e, mezhep isimleri. İslam, İ büyük, Protestan, P büyük. Dolayısıyla bunları da gözden kaçırmayın. Müslüman yazarken M'yi büyük yazacaksınız. İşte Hanefi, Hanbeli yazarken İslam'a dair mezhep isimlerini yazarken büyük harfle yazacaksınız. Peki Ağrı Dağı. Arkadaşlar önemli bir e, kural, kurala dayalı bir örnek bu. Bakın buranın adı Ağrı değildir. Ağrı Dağı'dır. Coğrafi yerlerin isimleri neyse orası özel isme dahildir. Dolayısıyla bunun adı Ağrı değil, Ağrı Dağı ve her iki harf de büyük yazılmıştır. Konya Ovası aynı mantıkla.
Verem Savaş Derneği. Arkadaşlar dernek isimleri de özel isim kabul edildiği için her kelimenin ilk harfi büyük harfle başlar. İstiklal Caddesi. Biraz önce söylemiştim. Adrese dayalı yerlerde cadde, mahalle, sokak sözcükleri büyük harfle başlar. Beyşehir Gölü yazılırken aynı Ağrı Dağı, Konya Ovası'yla aynı mantıkla yine Beyşehir Gölü'nün G'si de büyük harfle yazılacak. Diğer kuralımız kanun, tüzük, yönetmelik, yönerge, genelge adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Görüyorsunuz Medeni Kanun. Bunun adı Medeni Kanun. Yani Türkiye'de özel bir isim olarak Medeni Kanun e, şeklinde bir özel isim var. Telif hakkı yayın ve satış yönetmeliği. Şurada V'nin V'si küçük yazıldı. Birazdan notlarda onun neden böyle yazıldığına değineceğim arkadaşlar. Bu da dolayısıyla bu da gördüğünüz gibi her kelimenin ilk harfi büyük olarak karşımıza çıkıyor. Evet, notlarımız başladı arkadaşlar. Notlarımız çok önemli. Birinci notumuz. Eser isimlerinde D D A bağlacı, mımi soru eki ve ile gibi bağlaçlar sözcüklerin sadece ilk harfi büyük yazılırsa küçük, dikkat edin. Harflerin tamamı büyük yazılırsa büyük yazılır. Neler? D D A, mımi ve ile gibi bağlaçlar. Şimdi bakın. Babam ve oğlum. Gördüğünüz gibi B büyük, O büyük ama diğerleri küçük olduğundan dolayı V bağlacının V'si de küçük yazılmıştır. Mavi ve siyah. Harflerin tamamı büyük yazılmışsa mecburen bunu da büyük yazacaksınız. Leyla ile Mecnun arkadaşlar Ö S Y M bunu sordu. İ'yi büyük yaptı ve birçok öğrenci gözden kaçırdı. Dolayısıyla ile'nin i'si de küçük yazılacak. Ama Kerem ile Aslı yazarken harflerin tamamı büyük yazıldığı için mecburen siz de büyük yazacaksınız. Peki gelelim diğer kuralımıza. Tarihi olay, dönem ve çağ adları büyük harfle başlar. Orta Çağ, Cilalı Taş Devri, Tanzimat Dönemi, Yükselme Devri gibi. Çünkü tarihsel olarak bunlar birer özel isimdir. Dolayısıyla büyük harfle başlamak durumundadır. Yalnız burada size bir vurguda bulunmak istiyorum. Tanzimat dönemi bir dönem adı olarak büyük yazılır ama cümle içinde geçerse, bakın başlık olarak demiyorum. Cümle içinde geçtiğinde Tanzimat edebiyatı yazarken edebiyatın e'sini küçük yazarsınız. Tanzimat yine büyük yazılır çünkü özel isimdir. Ama edebiyatın e'si küçük yazılır. Ama Tanzimat dönemi yazarken dönem adı olduğu için kurala dayalı olarak D mecburen büyük yazılacak gençler. Evet, bir notumuz daha var. Dünya, güneş, ay sözcükleri coğrafi terim olduğunda büyük, diğer durumlarda küçük harfle başlar. Bakın dikkat edin, coğrafi terim olarak kullanıldığında. Neden? Çünkü bunlar coğrafi terim olarak kullanıldığında bir tane dünya var, bir tane ay var, bir tane güneş var. Şimdi örneklerimiz burada bizim için çok önemli. Yarın güneş tutulması olacak derken gerçekten coğrafi anlamda, terim anlamlı olarak güneşten bahsediyoruz. Dolayısıyla güneşin G'si büyük harfle yazılacak. Ama odaya güneş girmiyor derken güneşin G'si küçük harfle yazılacak. Neden? Burada bir açıklamada bulunalım.
Burada güneş coğrafi anlamda güneş değildir. Hatta güneşin kendisi değil, ışığı kastedilmiştir. Biz böyle bu durumlara ne diyoruz? Güneşi söyleyip ışığını kastettiğimiz durumlara biz hatırlayın ad aktarması, diğer adıyla mecaz-ı mürsel diyoruz. Demek ki biz burada gerçekten güneşi kastetmiyoruz ve o yüzden de küçük harfle yazıyoruz arkadaşlar. Bir notumuz daha var. Gün ve ay isimleri bir tarihe bağlıysa büyük, değilse küçük harfle başlar. Tarihe bağlılık ne demek? Bakın şimdi örneklere dikkat. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. Başında da sonunda da bir tarih var. Dolayısıyla Mayıs'ın M'si büyük yazılacak. on üç Kasım Pazartesi. Arkadaşlar sonunda bir yıl yok. Ama ne dedik? Önünde ya da sonunda bir tarih olması yeterli. Bakın on üç. Eğer burada bir tarih verilmişse Kasım'ın K'si de Pazartesi'nin P'si de büyük harfle yazılacak. Nisan bin dokuz yüz yirmi derken arkadaşlar bu defa gün yok ama sonunda bir yıl var. O yüzden Nisan'ın N'si de büyük yazılacak. Ama bakın alttaki örneğe, önümüzdeki Eylül'ün ilk cuması toplanacağız. Burada arkadaşlar Eylül bizce belli olan bir Eylül olabilir. Ama başında ve sonunda bir tarih olmadığı için Eylül'ün E'si küçük harfle yazılacak. Bu çok önemli bir kural. Bunu lütfen gözden kaçırmayalım. Peki bir notumuz daha var. Yön isimleri başta olursa büyük, sonda olursa küçük harfle başlar. Siz bu kuralı ezberleyin. Ama ben size bir de mantığını anlatayım. Şimdi bakın. Doğu Karadeniz, Türkiye'de sınırları, başlangıcı ve bitişi belli olan Doğu Karadeniz diye bir yer var. Dolayısıyla bu özel isimdir. Doğu'nun D'si de büyük yazılacak. Ama Karadeniz'in doğusu dediğiniz zaman siz sınırları belli olan bir yer kastetmiyorsunuz. Siz bir yön kastediyorsunuz. Sınırsız bir yön. Neresi denk gelirse Karadeniz'in doğusuna. Dolayısıyla arkadaşlar Doğu'nun D'si burada küçük yazılacak. Güney Afrika diye dünyada bir yer var. Arkadaşlar bu bir yön ifade etmek için kullanılmamıştır. Başlangıcı ve bitişi belli olan bir yeri ifade etmek için kullanılmıştır. Dolayısıyla güneyin G'si büyüktür ama Afrika'nın güneyi derken siz bir yeri kastetmiyorsunuz. Bir yönü kastediyorsunuz. Dolayısıyla küçük harfle yazacağız. Ben buraya bir yıldız koyuyorum. Çok önemli bir kuraldır. Lütfen bu kuralı unutmayın. Bir not daha. Yön adları belli devletleri, kültürleri karşıladığında büyük harfle başlar. Arkadaşlar bunun yanına isterseniz on tane yıldız koyabilirsiniz. Çok kıymetli bir not bu. Şimdi burada biz bazı bu yazınsal türler bize batıdan gelmiştir derken batı sözcüğünü Avrupa'yı karşılayacak şekilde kullanıyoruz. Avrupa yazdığınızda A'yı nasıl büyük yazacaksanız batının B'si de büyük olacak. Ama rüzgar batıdan geliyor deseydiniz mesela orada B'yi küçük yazacaktınız.
Birçok yazarımız Doğu felsefesinden etkilenmiştir derken bu defa bir kültürü kastediyoruz. Dolayısıyla Asya deseydik, mesela Asya felsefesi deseydik A'yı büyük yazacaktık. Dolayısıyla arkadaşlar Doğu'nun D'si de büyüktür. Ama örneğin yağışlı hava doğudan geliyor deseydik Doğu sözcüğünün D'si küçük olacaktı. Çünkü orada biz yön kastediyor olacaktık. Bu da çok önemli bir kural. Yanına istediğiniz kadar yıldız koyabilirsiniz. Peki bir notumuz daha var. Bu da çok önemli. Bunun yanına da bir yıldız koyuyorum. Gazete, dergi, eser adları özel addır. Başlığa dahil olan, bu çok önemli arkadaşlar. Başlığa dahil olan sözcükler büyük harfle, dahil olmayanlar küçük harfle yazılır. Bakın şimdi. Resmi gazete Türkiye'de kanunların, tüzüklerin, yönetmeliklerin, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yayınlanmak zorunda olduğu bir gazete var. Bu devletin gazetesi. Sanırım matbu değil, dijital olarak yayınlanıyor. Resmi gazetenin adı resmi gazete. Yani gazete sözcüğü özel isme dahil. O zaman büyük. Ama Sabah gazetesi yazarken bu gazetenin adı sadece Sabah'tır. Gazete sözcüğü özel isme dahil değildir ve küçük yazılır. Şu örneğimizde Peyami Safa bir roman yazmış. Romanının adını koyarken de bir tereddütün romanı şeklinde koymuş arkadaşlar. O yüzden romanın R'si büyük yazılacak. Çünkü başlığı bu. Ama Namık Kemal'in İntibah romanı var. Romanın adı sadece İntibah. Başlığı İntibah romanı değil. Dolayısıyla romanın R'sini küçük harfle yazacağız. Bu da çok önemli bir kuraldır. Lütfen bunu da unutmayalım. Sanırım özel gazeteler içerisinde bir de Milli Gazete var. Onu da unutmayın. Milli Gazete'nin G'si büyük yazılır. Çünkü başlığa dahildir arkadaşlar. Diğer notumuz. Akrabalık bildiren kelimeler ismin sonuna geldiğinde küçük, başa geldiğinde büyük başlar. Bunun da yanına bir yıldız koyuyorum. Zaten her not değerlidir. Bu da değerli bir not. Ali dayı yazarken bakın dayının D'si küçük. Dayı Kemal yazarken ise bunun bir lakap olarak verildiği belli ve dayının D'si büyüktür arkadaşlar. Filiz abla yazarken A küçük. Hala Sultan yazarken ise H'nin büyük olduğunu görüyorsunuz. Burada hemen bir şey söyleyeyim çok kısa. İşte ben Ali dayının dayısı olup olmadığını nereden bileyim falan demeye gerek yok. Burada arkadaşlar kural belli. Eğer ismin sonuna gelirse bunlar büyük harfle yazılmaz, küçük harfle yazılır. Eğer bunu bozacak bir istisna var mıdır diye sorarsanız bazen öğrencilerimiz soruyor. Ferdi Baba, Orhan Baba, Müslüm Baba gibi örneklerde işte ülkemize mal olmuş sanatçıların e, kendisine verilmiş lakaplarda belki bu kural bozulabilir ama bunun dışında herhangi bir şey olamaz. Dolayısıyla gerçek ablası mı gerçek dayısı mı bilmemize gerek yok gençler. Evet, çok çok önemli bir notumuz var. Bunun yanına da istediğiniz kadar yıldız koyun arkadaşlar. İl, ilçe, köy adları özel ada dahil değilse küçük yazılır. Şimdi Ordu ili. Siz bir şehrin tabelasında sadece Ordu, Samsun, Ankara, Eskişehir gibi sadece bu isimleri görebilirsiniz. Eskişehir ili yazmaz. Ordu ili yazmaz. İlin i'si küçük yazılır. Akkuş ilçesi Ordu'nun şirin ilçelerinden birisidir burası. Arkadaşlar burada ilçenin i'si küçüktür. Çünkü başlıkta yani tabelada sadece Akkuş yazar. Ormancık köyü yazarken arkadaşlar köyün k'si küçük yazılacak. Çünkü köyün adı sadece Ormancık'tır. Ama size söylediğim notun en başında cadde, sokak ve mahalle sözcükleri tabelaya dahildir ve büyük harfle yazılır. Bunu unutmayın. Evet, yine çok çok önemli bir notumuz var. Bunun yanına yirmi tane yıldız koysak yeridir arkadaşlar. Gerçekten abartı yapmıyorum. Bakın şimdi örnekleri incelediğimizde göreceksiniz. Bu notu yanlış yapmamak için bir öğrenciye birilerinin bak bu durum böyledir diye üstüne basa basa izah etmesi lazım. Yoksa yapamaz arkadaşlar. Bakın kurum, kuruluş, merkez, bakanlık, üniversite, fakülte, bölüm, kanun, tüzük ve benzeriyi bildiren sözcükler belli bir kurum, kanun ve benzeri kastedildiğinde büyük harfle başlar. Şimdi kural biraz uzun ama bakın örneklerde daha açıklayıcı olacak. Bu yıl meclis yeni döneme erken başlayacak. Şimdi buranın adı ne? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Meclis sözcüğü özel ismin içinde var mı? Var. Peki tek başına bu meclisi kastederek kullanıldığında yine özel isim kabul edilir ve büyük yazılır. Lütfen unutmayın. Bu durum kanunun beşinci maddesine aykırı düşmektedir. Arkadaşlar bunu birileri size anlatmamışsa kanunun K'sini burada kesinlikle büyük harfle yazmazsınız. Medeni kanun, işte borçlar kanunu gibi Türkiye'de her kanuna verilmiş bir özel isim var. Peki diyelim ki medeni kanunun beşinci maddesine aykırı düşmektedir deseydik, medeninin M'sini de kanunun K'sini de büyük yazacak mıydık? Evet. O zaman kanun sözcüğü geçtiğinde de büyük harfle yazacaksınız. Ama bakın size çok önemli bir örnek söyleyeyim. Türkiye'de kanun yapma yetkisi meclise aittir derseniz, bakın Türkiye'de kanun yapma yetkisi meclise aittir derseniz kanunun K'sini büyük harfle yazmazsınız. Çünkü orada belli bir kanunu değil bütün kanunları, yani kavramsal olarak kanunu kastediyorsunuz. Orada küçük yazarsınız. Ama burada böyle değil. Son aylarda kurum yeni bir kılavuz üzerinde çalışıyor. Yazım kılavuzu üzerinde çalışan hangisidir arkadaşlar? Diyelim ki Türk Dil Kurumu. Türk Dil Kurumu yazılırken T'de, D'de, K'de büyük yazılır. Öyle değil mi? Dolayısıyla kurum sözcüğü bu özel ismin içinde geçiyor. Ve tek başına o özel ismi karşılayacak şekilde kullanıldığı zaman büyük harfle yazılacağını unutmayın. Dediğim gibi bu yirmi yıldızlık bir nottur arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Peki bir notumuz daha var. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda kelime başında büyük harf kullanılır. Arkadaşlar aynı şey burada yerler için de geçerli. Bakın çok çok önemli.
Yabancı misafirler bugün Hisar'ı gezecek. Türkiye'de kaç hisar var? Anadolu Hisarı, Rumeli Hisarı. Arkadaşlar Anadolu Hisarı özel isim mi? Evet. Rumeli Hisarı özel isim mi? Evet. Bu özel isimlerin içinde hisar sözcüğü geçiyor mu? Ona da evet. Peki bu cümlede hisar belli bir hisarı kastederek mi kullanmış, bütün hisarları mı? Belli bir hisar. Biz bunu bilmesek de belli bir hisarı kastediyor. Ya Anadolu Hisarı ya Rumeli Hisarı. O zaman hisarın H'si büyük harfle yazılacak. Dev savaş gemisi Boğaz'dan bir saatte geçti. İster İstanbul Boğazı'nı ister Çanakkale Boğazı'nı kastediyor olsun. Çanakkale Boğazı, İstanbul Boğazı özel isimdir. Boğaz sözcüğü onlardan birisi kastedilerek kullanıldığında büyük harfle yazılmaya devam eder. Ama siz şöyle deseydiniz. İki deniz arasındaki ulaşımı sağlayan su yollarına boğaz denir deseydiniz, yani kavramsal olarak boğazdan bahsetseydiniz, o zaman boğazın B'si küçük harfle yazılacaktı. Peki bir notumuz daha var. Kurum, kuruluş kısaltmalarını karşılayan harflerin tümü, unvan kısaltmaların ise ilk harfi büyük yazılır. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi kurum kuruluş kısaltmalarına girer. Türk Dil Kurumu, D S İ Devlet Su İşleri, Türk Hava Yolları. Bunlar buna girer. Bunların tümü büyük harfle yazılır. Ama unvanların ilk harfi, bakın Prof, P büyük ama R, O, F küçük. Avukatta A büyük, V küçük. Müdür yardımcısı derken yine görüyorsunuz sadece ilk harfler büyük gençler. Arkadaşlar birinci videomuz bu kadardı. Çok seri bir şekilde videoların devamı gelecek. Videolarımızdan haberdar olabilmek için abone olmayı ve e, bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Bu iki açıdan önemli. Hem yeni videolardan haberdar olmanız için önemli, hem de arkadaşlar bize destek olmanız açısından çok büyük emekler veriyoruz gerçekten. Dolayısıyla buna devam edebilmemiz açısından da bize destek olmanız çok önemli. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdiden yıl boyunca yapacağınız bütün çalışmalarda canı gönülden başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.